Şimdiki konuşmayı tekstil işçisi arkadaşımız Hüseyin Çiçek yapacak.
Merhaba arkadaşlar, tekstil işçileri adına hepinizi selamlıyorum. Tekstil işçileri çalışan sayısına göre baktığımızda sendikalaşma ve örgütlenmenin en az olduğu sektörlerin başında geliyor. Hak gaspları olsun, tazminatlarla ilgili sıkıntılar olsun sürekli gündemde olan bir sektör. Ama baktığımızda işçiler bu tür haklarından bir haber. Biz tekstil işçileri olarak yaklaşık 2019 Kasım ayında bir çalışma başlattık. Özellikle Sultan Gazi ve civardaki ilçelerde. İşçi arkadaşlarımızı bir araya falan getirmeye çalışıyoruz. Sorunlarımızı konuşarak bunun için çözümler falan üretmek noktasında. Çünkü biliyoruz ki özellikle pandemi süreci bize şunu bir kez daha ortaya koydu. Kaynaklar olsa da bu kaynaklar hiçbir şekilde işçi ve emekçi için kullanılmadı. Çünkü iktidarın açıklamış olduğu ekonomi kalkanı planında işçiyle alakalı herhangi bir şey yoktu. İşçi o süreçte kendi kaderine terk edildi. Bu kısa çalışma ödeneğinden istifade edenler 1700 gibi veyahut 1300 gibi bir meblağ aldı. Geri kalan işçi arkadaşlarımız ki tekstil sektöründe şöyle bir özellik var. İşten ayrılma, iş değiştirme olayı çok sık yaşandığı için dolayısıyla mevcut şartları falan yerine getirmeden ötürü kısa çalışma ödeneğinden faydalanamadı. Biz bütün bu hak gasplarını ve yaşanmışlıkları göz önüne alaraktan bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bütün işçi arkadaşlarımıza şunu söylüyoruz. Örgütlenmeliyiz, örgütlenmeliyiz, örgütlenmeliyiz. Çünkü örgütlü bir güç karşısında hiç kimse karşı koyamaz. Çünkü hak olanı biz istiyoruz, hakkımız olanı istiyoruz. Herkese Tekstil İşçileri Güç Birliği adına teşekkür ediyorum.
Herkese iş ve insanca yaşam! Herkese iş ve insanca yaşam!